Hele, hele Çitos bana çirkin diyerek güzelliğime bakın. Çitos çirkin, ben güzelim. <laughs>
Sosyal medya son günlerde yeni fenomenini konuşuyor. Erzurumlu altı yaşında ve yirmi yedi kilo olan Çitos Efe lakaplı Muhammed Efe Koçyiğit, sosyal medyanın yeni fenomeni oldu.
Aslında oynuyor oynuyor mu değil mi?
Kendine has üslubuyla çeşitli oyunlar oynayarak sempatik tavırlar sergileyen Çitos Efe, son zamanlarda sosyal medyanın en çok izlenen ismi haline geldi.
Öyle sen öyle. Sen ona söyle küçük küçük. Öyle.
Çitos çirkin.
Öp öp onu öp.
Niye vermiyorsun?
Ailesinin çekip sosyal medya hesaplarında paylaştığı videolarıyla ünlenen Muhammed Efe, Erzurum şivesiyle söyleyip kendine özgü figürleriyle oynadığı oyunlarla gün geçtikçe hayran kitlesini artırmaya devam ediyor.
Mukume, siz bana çirkin mi dediniz? Sıfatız kötüler. Sizi, sizi yaramazlar sizi. Sizi kıdırırlar. Sizi kıdırırlar. Sizi kıdırırlar. Çek tulumbayı. Çek çek çek. Sür kremini. Sür sür sür. Yap suyu. Yap yap yap.
Çitos lakabı takılan altı yaşındaki Efe, kıvırcık saçları ve danslarıyla sosyal medyanın en çok konuşulan figürlerinden biri oldu. Erzurumlu Çitos Efe'nin damat oyunu videosu dünyaca ünlü yıldızların dikkatini çekti. Oyuncu Sofia Vergara ve Harry Potter kitabının yazarı Rowling, sosyal medya hesaplarından Erzurumlu Çitos Efe'nin dansını paylaştı.
Tabii.